İyi geceler Edith. İyi geceler Margot. Hop dur dur bakayım, kime mesaj atıyorsun?
Avery'e.
Avery. E, Avery mi? Kız adı mıdır yoksa erkek adı mıdır?
Ne fark eder mi?
Yok, fark etmez. Erkekse durum değişir ama.
Seni erkek yapan şeyi biliyorum.
Oo, biliyor musun?
Tabii, kel kafan.
Ah evet.
Bazen kafana bakıp içinden civciv çıktığını düşünüyorum. Cik cik cik.
İyi geceler Agnes. Sen hiç büyüme.
Bay Gru, kötü karşıtı birlikten Ajan Lucy Wilde. Benimle gelmelisiniz.
Aa öyle mi? Dondurma ışını!
Bir şey diyeyim mi? Bence silahının adını kullandıktan sonra söylemelisin. Örneğin... Güçlü şok! Gir içeri!
Bu yıl
Biz kötü karşıtı birliğiz. Dünya çapında suçla savaşırız. Yeni bir kötü adam ortaya çıktı. Kötü adamlar nasıl düşünür bilirsin. Seni bu yüzden getirttik.
İğneler ve raptiyeler.
Ben birliğin müdürü Silas Remcutter.
Katır.
Ne komik.
Çılgın Hırsız iki.
Dünyayı mı kurtaracaksın?
Evet canımın içi. Guru tekrar devrede. Fiyakalı arabalar, aletler ve silahlar.
Çalışıyor mu söylesene.
Yakında sinemalarda.
Bido, bido, bido.